Merhaba Doğan. Binbirgece Masalları 837. Gece. Hükümdarım, halifenin sarayında bunlar olurken biz yine balıkçı halifenin neler yaptığına bir bakalım. Halife sabah uyanmış. Bugün yapacak bir işim yok. En iyisi dün balık alıp da bugün halifenin evine gidip ücretimi oradan almamı söyleyen hadım köleye gideyim demiş ve kalkıp halifenin evine doğru yollanmış. Oraya varınca kölelerin kiminin ayakta bir işle uğraşıyor, kiminin ise oturuyor olduğunu görmüş. İyice bakınca önceki gün kendisinden balık alan kölenin oturan köleler arasında olduğunu ve diğer bazı kölelerin de ona hizmet ettiklerini görmüş. Tam o esnada köle de onu görmüş ve tanımış. Balıkçı kölenin kendisine baktığını ve hatırladığını görünce sözünü yerine getir, emanet ehli böyle yapar demiş. Köle gülüp doğru söylüyorsun demiş ve elini cebine almış. Ancak tam çıkarıp balıkçıya parasını verecekmiş ki öteden bir takım sesler gelince başını kaldırıp neler olduğuna bakmış. Ve Vezir Cafer'in halifenin huzurundan çıkıyor olduğunu görünce ona doğru gitmiş. Sonra vezirle ayaküstü konuşmaya başlamışlar. Balıkçı bir vakit kölenin gelip parasını vermesini beklemiş. Ancak zaman geçtiği halde köle bir türlü gelmek bilmeyince uzaktan ona bir takım işaretler edip paramı ver de gideyim demiş. Köle onu duymuş ama vezirin yanında cevap vermekten haya edip oralı olmamış. Yine dönüp vezirle konuşmayı sürdürmüş. Balıkçı, seni miskin adam, Allah ağır canlı olanları, insanların mallarını alıp da geri vermekte tembellik edenleri bildiği gibi etsin. Burada deve işkembesi gibi oldum. Paramı verin de işime bakayım demiş. Köle balıkçının dediklerini duyup vezirden utanmış. Vezir Cafer de balıkçının eliyle koluyla bir takım işaretler yaptığını ve bir şeyler söylediğini görmüş ama neyden bahsettiğini anlamamış. Ve köleye ne istiyor bu zavallı senden diye sormuş. Köle, Bu adamı tanımıyor musun? Sana efendim diye sormuş Cafer. Hayır, tanımıyorum. Daha şimdi gördüğüm adamı nereden tanıyacağım demiş. Bunun üzerine köle, efendim bu adam dün Dicle'nin kıyısında balıklarından aldığımız balıkçı. Ben biraz geciktiğim için bana balık kalmamıştı. Halifemizin yanına eli boş dönmekten de haya ettim. Diğer köleler hep almışlardı balıklardan. Baktım bu balıkçı elinde birkaç balıkla suya girmiş dua ediyor. Ondan balıklardan birini istedim. Ücretini vermek için elimi cebime atınca yanında hiç para olmadığını gördüm. Yarın saraya gel, sana orada fakir giderecek kadar çok mal vereceğim dedim. Bugün geldi, tam elimi cebime atmış parasını verecektim ki siz geldiniz. Yanınıza geldim. Öyle olunca adamcağız beklemek zorunda kaldı. İşte bütün hikaye bu demiş. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.